Değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlarım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temelini atan büyük mimar, çağdaşlığın sembolü Mustafa Kemal Atatürk'ün sonsuzluğa göçüşünün 84.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım.
yıl dönümü.
Bugün burada Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 84. yıl dönümü münasebetiyle toplanmış bulunuyoruz. Büyük Önder, fikir, ideal ve eserleriyle bağımsızlığımızdan tarihimize, dilimizden sanatımıza ve benliğimize kadar en gerçek fikirlerin ve en sıcak duyguların içinde aramızda hep yaşayan bir önderdir. Yeryüzüne bir insan olarak gelmiş, bir cihan olarak gitmiştir. Hiçbir kimse bu muzaffer general, bu yıl kahraman insan, bu halkçı lider kadar kendi ulusunun kalbine yakın olamamıştır. Sevgili öğrenciler, ulusumuzun geleceğinin sizlerin elinde olacağını bilen Atatürk, "Gençler, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak sizlersiniz" der. Onun aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyor ve hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında. Destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından daha da ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş gitmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş, yalın kılıç. Koşuyorlar zaferden zafere. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı. Yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanım, yaşıyor damar damar yüreklerde. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Uykularıma giriyor her gece, ellerinden öpüyorum.
Dünyada baş öğretmen sıfatlı tek lider olduğunu, bir geometri kitabı yazdığını, üçgen, açık, dikdörtgen gibi 48 tane geometri terimini.
Norveç dilinde "Atatürk gibi olmak" diye bir deyim olduğunu, Atatürk çiçeğinin adını, çiçeği bulan Vanderbilt Üniversitesi profesörlerinden Dr. Kirk London'ın koyduğunu ve bu çiçeğin tüm dünyada bu isimle üretilip satıldığını.
Kurtuluş Savaşı'nda rütbe alan birçok kadın askerlerimizin olduğu, dünya tarihine geçen tek bir üsteğmenimizin olduğunu, Üsteğmen Kara Fatma'nın 700 erkek 43 kadından oluşan bir müfrezenin reisliğine bizzat Atatürk tarafından atanmış olduğunu.
1938'de General MacArthur'un en zor, en problemli, en buhranlı döneminde danışman, senatör ve bakanlarından oluşan 120'den fazla kişiye şu anda hiçbirinizi değil, büyük istidadı ile Mustafa Kemal'i görmek için neler vermezdim dediğini.
Biliyor muydunuz?
Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçisiyiz. Bu karar değişmez. İrademizin ilk ve son anlatımıdır. İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndürmeyecektir. Bizler bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz. İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar en modern silahlarla donanmış olarak en kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalar dahi ulusal birliğimizi ve yenilmez Türk gücünün zerresini bile sarsamayacaktır. Aziz vatanın toprakları üzerinde yetişen azimli ve inançlı Türk gençliği, dökülen temiz kanların ve cumhuriyet devrimlerimizin aydın ürünleridir. Türk'ün büyük atası. İstiklal ve cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman içinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kandan alarak bütün engelleri aşıp her güçlüğü yenmek azmindeyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
Bir fırtına Tuttu bizi deryaya kaydı. O bizim kavuşmalarımız ah yarim mahşere kaldı. Manastırın ortasında var bir havuz, canım havuz. Bu yurdun kızları hepsi de Yavuz. Biz çalar oynarız.